Muhterem Müslümanlar, Yüce Rabbimizin bizlere verdiği en büyük nimetlerden birisi gençliktir. Gençlik, fiziksel, ruhsal ve duygusal değişim yaşadığımız, karakter ve kişiliğimizin geliştiği bir çağdır. İnsan, geleceğini büyük oranda gençlik döneminde şekillendirir. Edep ve ahlak, sevgi ve saygı, sabır ve yardımlaşma gibi erdemler bu dönemde belirginleşir. Saygıdeğer genç kardeşim, sen İslam'ın kıymetli bir neferisin. Devletimizin ve milletimizin umudusun. Milli ve manevi değerlerimizin emanetçisi sensin. Tarihin akışını değiştiren ecdadımızın emaneti senin omuzlarındadır. Kur'an ve sünnetin rehberliğinde istikametin bellidir senin. Sen hakikat arayışı ve tevhid mücadelesinde Hazreti İbrahim gibi olmaya namzetsin. Nefsani istek ve arzular karşısında ben Allah'a sığınırım diyen Hazreti Yusuf gibi olmak yakışır sana. İffet ve onur abidesi Hazreti Meryem gibi olma azmi sendedir. Şüphesiz onlar Rablerine inanmış birkaç genç yiğitti. Biz de onların hidayetlerini arttırmıştık. Ayetinde övülen Ashab-ı Kehf gibi sarsılmayan bir duruş vardır senin özünde. Gençliğin yegane rehberi, güzel ahlakın timsali, alemlere rahmet Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin izindesin sen. Sana onun kutlu mektebinde yetişen gençler gibi ilim ve irfanın, hikmet ve adaletin peşinde olmak yaraşır. Değerli anne babalar, Rabbimizin kabul ettiği dualardan birisi de anne babanın çocukları için yaptığı duadır. Hazreti İbrahim, ey Rabbim beni ve soyumdan gelecekleri namazı devamlı kılanlardan eyle, yakarışıyla Rabbinden tertemiz bir nesil istemiştir. Bizler de Hazreti İbrahim gibi gençlerimizin alnı secdeli, dili dualı, güzel ahlaklı olmaları için Cenab-ı Hakk'a niyazda bulunalım. Aziz müminler, gençlerimizin dünyayı anlama, insanın varoluş gayesini idrak etme, millet olarak bizi bir arada tutan değerlerimizi benimseme noktasında rehberliğimize ihtiyacı vardır. Geleceğimizin teminatı, yarınlara dair umudumuz olan gençlerimize dinimizi, tarihimizi, medeniyetimizi, hasılı bizi biz yapan değerlerimizi öğretmek ortak sorumluluğumuzdur. Allah'a imanı, aileye sadakati, milletimize hizmeti, insanlığa faydalı olmayı kendisine düstur edinen bir gençlik yetiştirmek ortak vazifemizdir.
Unutmayalım ki yeryüzünün imarı, güvenli bir geleceğin inşası, ilmin değerini bilen, okuyan, araştıran, tefekkür eden gençlerimiz eliyle olacaktır. Hak ve adaletten ayrılmayan, zulme rıza göstermeyen, mazlum ve mağduru hakkını koruyan gençlerimiz dünyayı barış yurdu kılacaktır. Bu vesileyle geçmişten günümüze milli ve manevi değerlerimizi gençliğimize aktarmada önderlik yapmış şanlı ecdadımızı, dinimiz, devletimiz, milletimiz ve mukaddesatımız uğruna canını feda eden aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi şükran, rahmet ve minnetle yad ediyorum. Hutbemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu müjdesiyle bitiriyorum. Hiçbir gölgenin bulunmadığı kıyamet gününde Yüce Allah'ın arşın gölgesinde gölgelendireceği yedi sınıf insandan birisi de neşeyi ve huzuru Rabbine itaat ve ibadette bulan gençtir.